Ve şu anda mesela e, Çin'de virüs dönemleri başladı. İşte SARS virüsü, şu anda da diğer virüs çıktı ortaya. Eğer bu virüs kontrol altına alınamazsa şunu söyleyeyim. Zaten şu anda yanında bir tane Çinli gören beş fersah uzağa kaçıyor. O zaman Çin'den gelen hiçbir malı hiçbir kimse almaz. Hatta hiçbir devlet limanlarına hiçbir Çin gemisini oradan gelen malları falan yanaştırmaz. Hiçbir şey almaz ama bu şu demektir. Dünya ekonomisinin tamamen krize girmesi, çökmesi demektir. Çünkü Çin ekonomisi çökerse ona bağlı olarak birçok ekonominin de çökeceğini düşünün. Hem oradan alınan tüketim malları hem de tüketim, e, üretim için alınan ara mallar var. Türkiye'de mesela üretim için Çin'den çok ara malı geliyor. Tüketim için de çok mal geliyor. Daha tüketim için mallardan vazgeçebilir insanlar. Ama üretim yapabilmeleri için de Çin'den ihtiyaç olan gerekli ara mallar geliyor. Bu ara mallar olmazsa diğer ülkelerde de üretim aksayacağı için ekonomi zaafa uğrayacak demektir ve bu dünya ekonomisinin tamamen çökmesi demektir. Bu da şu demektir. Altında böyle e, işte bin iki yüz dolardan bin beş yüz dolara çıkma falan değil de birdenbire beş bin dolarlara, on bin dolarlara, yirmi bin dolarlara sıçrama eğilimi olacak demektir. Yani yirmi beş kat altının fiyatının Amerikan borsasına göre, borsasının tabanındaki bir değer var. O değere göre yirmi beş kat artacağını iddia eden bazı ekonomistler de var. Şimdi bunlar ne derece doğrudur, ne derece değildir bilemiyoruz ama burada altın çok önemli bir merkezde bulunuyor ve bu da Anunnakilerden ve onların değerlendirme sisteminden kaynaklandığı söyleniyor. E, bu virüs işi içinde eğer kısa zamanda hallolamazsa e, altının birdenbire sıçrama yapması an meselesi olabilir. İnşallah böyle bir şey olmaz. Ama virüs işi hakikaten tehlikeli bir iş. Yani bunu da acaba kim yaptı? Yani bu acaba Çin ekonomisini zaafa sokmak için e, yükselişinin önüne geçmek, ilerleyişinin önüne geçmek için e, gizli bazı teşkilatların yaptığı bir şey midir? Ondan sonra e, acaba dünya ekonomisi zaten krize giriyor, bu şekilde Çin'de bir kriz çıkartalım da dünya krizi olsun, tekrar parsayı toplayalım diyerek e, yine gizli teşkilatların yaptığı bir şey midir? Bu Çin'de çünkü ikinci deneme e, şu andaki eğer dedikodular doğruysa on binlerce kişi ölmüş olabilir deniliyor. Ama dışarıya aksettirilmiyor deniliyor. Ve görüntüler de sanki o e, dedikodu, spekülasyonları teyit eder gibi sanki. Yani görüntüler, çünkü e, Bir, önce bir tane, o bile akıl alacak bir şey değil. on bir milyonlu bir şehir karantinaya alındı. İçeriye ne bir yiyecek sokuluyor ne bir şey çıkartılıyor. Yollarda durmuş durumda, hiç çalışma hayatı bitmiş durumda. Herkes evlerinde, ne olacağını bilmiyor. Marketlerde bir şey kalmadı. Dışarıdan gıda da getirtilmiyor ama şu anda mesela bugün ayın yirmi beşi mi yirmi altısı mı? Ee, yirmi altısı galiba, yirmi altı Ocak'tayız. Şimdi yirmi altı Ocak'ta o bir tane şehirden üç tane şehire çıktı karantina. Yani Çin'deki üç tane şehir yirmi milyon bunların toplam nüfusu. Yani onu da söyleyeyim. Çin, Çin, Çin'de çünkü on milyon beş milyonluk şehirler ufak kasaba gibi. Yani orada çünkü bir tane fabrikada yetmiş bin kişi çalıştığı söyleniyor. E, adam bol, milyarlarca nüfus var. Kaç milyar nüfusu var? Bir buçuk milyara yakın olması lazım. Şimdi böyle olunca e, yani düşünün mesela İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in karantinaya alındığını düşünün. Zaten zapt edemezsin ama orada Çin'de e, komünist sistem olduğu için, komünist bir yönetim olduğu için, yani siyasi sistem komünist sistem olduğu için belki ekonomik sistem e, komünizmin dışına çıkmış olabilir ama siyasi olarak komünist bir idare var. Yani orada insan hakları diye bir şey yok. Adam istediğini yapıyor. Orada e, emir, emir verdiği zaman demiri kesiyor. Yani o şekilde. Onun için e, burada yani insanlar ölmüş bitmiş, zaten komünist olduğu için acıması yok. E, kendi insanına da acımaz. Ölmüş bitmiş yok olmuş, birbirini kesmiş yemiş, o hiç onun umurunda olmaz. E, böyle bir ortamı düşünelim. Yani e, İstanbul'u hadi zapt edemezsin diyelim. Ankara, İzmir, işte Bursa gibi şehirlerin karantinaya alındığını, hiç giriş çıkış olmadığını düşünen. Bu kendi kaç gün gidecek bu? Bir ay, iki ay, üç ay. Ondan sonra insanlar birbirini kesmeye başlar orada. Onun için çok tehlikeli bir şey görüyorum. Bunda dünya ekonomisine çok tesir edebilme potansiyeli barındıran bir şey gibi görüyorum. Bu da tabii doğal olarak altına yansıyacaktır. Altın fiyatlarını da yükseltecektir. İnşallah böyle bir şey olmaz. Yani Allah korusun. Bu hepimize yansır. Hepimiz de bundan etkileniriz. Allah korusun diyorum.